Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Limitte ta dokuzuncu teste kadar geldik. Yani şimdi testin rengi mavi ise ne yapıyorduk? Sağlam soruları görüyorduk arkadaşlar. Birinci sorumuza şöyle bir yakından bakalım. Birinci soruda bana diyor ki bu ifadenin değeri nedir arkadaşlar? Sizin için üşenmeyin, üşenmedim, ben hesapladım, siz hesaplamayın diye. sıfır bölü sıfır çıkıyor arkadaşlar. O zaman diğerlerini kullanmadan bizim kurtarıcımız ne oluyor? L'Hopital kuralını uyguluyoruz. Yani payın türevi bölü paydanın türevi. Peki neye göre türev alacağız? B değişkenimiz olduğu için B'ye göre türev alacağım. Bak dikkat et. B'nin dışında kalan ifadeleri sabit gibi düşün. Yani a kare dediğin ifadeyi beş gibi üç gibi bir şey düşün. O zaman bunun türevi iki b, a karenin çarp iki a kare b. Eksi B'nin kendisinin türevi gidiyor. Katsayısı kalıyor. Yani beş a küp. Burada B'li bir şey yok. üç beş gibi sabit düşün. Sabitin türevi sıfır. Burada da sıfır. Bölü. Bunun türevi nedir? iki a b. Bunun türevi altı a kare. Yukarıda da A, aşağıda da birer tane A sadeleştirebilirsin. A parantezine alırsan iki a b eksi beş a kare bölü iki b eksi altı a. Şimdi kurtuldum ya belirsizlikten. Artık B yerine iki a yazabilirim. B yerine iki a yazarsam iki aynı a'yı çarp a kare, iki ile de çarp dört a kare eksi beş a kare bölü B yerine iki a yaz dört a. altı a çıkardım eksi iki a. Burası ne olur? Eksi a kare bölü pardon. Evet, eksi a kare bölü eksi iki a doğru. Eksi eksiyi götürür. A'ların da biri gittiği zaman cevap a bölü iki olarak çıkıyor arkadaşlar. Ne diyoruz o zaman? Cevap üç. A'dan R'ye tanımlı bir f fonksiyonu için veriliyor ki x'i iki bin yirmi üçe ne ya böyle? Küçültelim ya, ortalığı yıkıyor. X iki bin yirmi üçe sağdan giderken limit yirmi dört. Peki iki bin yirmi üçe soldan giderken de limit iki bin yirmi dört sağ limit sol limite eşit. O zaman hangisi doğru? E, kısaca diyor ki sağ limit sol limite eşitse o noktaya sağdan soldan limit eşit olduğuna göre limiti de onların eşit değeridir. Bir, bu doğru. Peki fx fonksiyonu x iki bin yirmi üç için sürekli midir? Peki onun için de şöyle bir inceleme yapalım. iki bin yirmi üç. X iki bin yirmi üç şurası olsun. Şimdi ne? Sağdan limit soldan limit yaklaştım mı iki bin yirmi dört değeri. Şöyle o zaman iki bin yirmi dört değeri şöyle olsun. Sağdan yaklaştım mı iki bin yirmi dörde yaklaştım. Sağdan da soldan da nasıl olur? Şöyle olsun diyelim. Şöyle. Şöyle. Ee, şu iğrenç çizimi düzelteyim arkadaşlar. Burası iğrenç oldu.
Heh, şöyle gelsin. Şöyle sağdan soldan da iki bin yirmi dörde geliyor. Sağ limit sol limite eşit. Bura dolu mu boş mu bilmiyorum o noktadaki. Sürekli diyebilir miyim? Eğer boşluk varsa diyemem. E, boşluk olup olmadığını biliyorum. Net bilemiyorum. O zaman süreklidir diyemem. Sürekli değildir de diyemem. Şöyle olabilir. Böyle olursa ne oluyor? Sürekli değil diyebiliyorum ama kesin mi? Değil. E şöyle olursa şurada diyelim iki bin yirmi üçün değeri tam net değerini bilmiyorum. bin diyelim. O zaman sol limit, sağ limit ve o noktadaki değer yeterince birleşmediği için, bir eşit olmadığı için bu değerler süreklidir diyemiyorum. E sürekli değildir de diyemiyorum. Çünkü bura mı dolu, bura mı bilmiyorum. Hangisi daima doğrudur? Yalnızca bir diyoruz. Evet. Bir kuralın tekrar uygulanışını göreceğiz. Kural şunu diyor bana. Limit alınırken şöyle bir özel durum var. Değişken sıfıra gidecek. Kural o. Değişkenin katsayılarında sinüs bölü sabit gibi bir oran varsa A bölü B derim. Sıfıra gidecek x, x tanjant bölü sin ise şu katsayı limiti verir. Peki burada sıfıra gitmiyor. O zaman t m'ye gitmesi demek t eksi m'nin sıfıra gitmesi gibi düşün. Tamam mı? Karşıya atmış gibi düşün. Şimdi limit t eksi m sıfıra gidecek. Şimdi değişkenin bu ya. Şurada şu ifadelerde değişkeni bulacağım ki katsayılar oranı limit olsun. Peki nasıl olacak? Şöyle sinüs iki küp farkından şunu şöyle yazabilir miyim? T eksi m çarpı t kare artı mt artı m kare diye yazabilirim. Burada hemen de çizgimi çekerim. Aşağıda da tanjant. Şöyle bir şey yapayım. M kare eksi t kare nedir? M eksi t çarpı m artı t. Şuna dikkat et. T eksi m'nin işim var ya benim. Şunu eksi parantezine aldım. O zaman burası ne oldu? Şöyle düzenleyeyim. E, m eksi t ne oldu? E, t eksi m. E şu eksiyi de getirdim. Bunun içine dağıttım. Düzelttim. İşime geldiği gibi kullandım. T eksi m çarpı eksi m eksi t. Şimdi değişkenin aynısı buralarda var. Altta üstte var. O zaman ne diyorduk? Şu ifade şu kalanları katsayılar oranı limiti veriyor. Dedim mi? Evet. Güzel. Yani limitimiz ne? T kare artı mt artı m kare bölü eksi m eksi t. E, limiti bulamadım. E artık belirsizlikten kurtulduğun için t eksi m'nin sıfıra gitmesiyle t'nin m'ye gitmesi aynı ya. T yerine m yaz. O zaman ne olur? M kare artı m kare artı m kare bölü m yazarsam eksi iki m. üç m kare bölü eksi iki m. M'lerin birer tanesi gitti. Eksi üç m bölü iki olarak da ben limit limit diyorum. Limit değerini hesapladım. üç Bursa.
Gelelim buraya. Fx gerçel sayılar kümesinde tanımlı üçüncü dereceden bir fonks-, polinom fonksiyonu var. E, tamam. Bu polinom fonksiyonuna ilgili bilgiler vermiş. Limit değerleri vermiş. Buna göre e, x sıfıra giderken limiti nedir? Şimdi başlıyorum. Eksi bir yazma burası sıfır çıkıyor. Burada bir sayı çıksaydı sayı bölü sıfır tanımsızdı. Demek ki burada sıfır çıkmış ki sıfır bölü sıfır belirsizliğinden sonra limit bulmuşum. Güzel. Yani eksi bir yazdım mı fx fonksiyonu sıfır çıkıyor. O zaman ne demektir? Fx fonksiyonunun eksi bir kökü var. Yani f fonksiyonunda eksi bir yazdım mı sıfır çıkıyor. Bu yorumu yapabilirim. Uzatmayalım. Aynı yorumda buradan da iki yazdım mı sıfır çıkması lazım. sıfır bölü sıfır çıksın ki bir limite ulaşalım. Peki üçüncü dereceden fx fonksiyonunu şöyle bir oluşturmaya çalışalım seninle. Baş katsayısını bilmiyorum. A çarpı üç, üçüncü dereceden olduğu için üç tane kökü olması lazım. Ben ikisini buldum. Diğerini de bilmiyorum. Diğer kö kökte ne olsun? K olsun. Bu da sıfır yapsın. O zaman x eksi k diye bir kökü olacak. X artı bir diye kökü olacak. X eksi iki diye daha doğrusu bir çarpanı olacak. Güzel. Peki. Şimdi bu fx fonksiyonu bu. Şöyle aşağıda çok karalamadan. Bölü x artı bir dedim. Bak şurayı limitini hesaplıyorum artık. Belirsizliği kaldıracağım. E, x artı birler gitti. Ne kaldı? Tanımsızlık kalktı ya, belirsizlik. Çarpı x eksi iki. Artık limit hesaplayabilirim. Eksi bir yazabilirim. A çarpı eksi bir yazarsam ne çıkacak? Eksi bir eksi k çarpı eksi bir yazarsam eksi üç. Bu limit değeridir. Eksi altıdır. Eksi eksi şöyle yapmak daha mantıklı. İki tarafı da eksiye böldüm. Tamam öyle diyelim. üçü altıya böldüm. iki. Şurayı da eksiğine çarptım. Şurayı da. Ne çıktı arkadaşlar? Artık uzatmayalım. A çarpı k artı bir ne çıktı? Eksi iki. Benim ilk bulduğum sonucum bu oldu. Peki diğerini inceleyelim seninle. Bir de aynı fonksiyonda limit değerini bir de ikiye giderken bulmuştum ben, değil mi? Kabataslak fonksiyon denklemini oluşturmuştum. X eksi ikiye böldüm. Limitini hesaplıyorum. Şöyle limit x ikiye giderken yazayım. E zaten belirsizliği kaldırdım. iki yazabilirim artık limit değerini hesaplamak için. A çarpı iki eksi k çarpı iki artı bir de üç. Bu limit değeri on beştir. Sadeleştirmeden sonra da beş oluyor. E o zaman şöyle diyebilirim. Artık a çarpı, şunu düzgün yazayım. A çarpı iki eksi k da beş değil mi? Evet. İkinci bulduğum benim unsur da bu oluyor. Artık oranla <clears throat> taraf taraf oranla bu bunu götürür. Ee, direkt içler dışlar hızlı yapayım. beş ile k artı biri çarptım mı? beş k artı beş. Eksi iki ile de oraya çarpalım. Eksi dört artı iki k. Bunu buraya bunu buraya atarsam üç k eksi dokuzdan k eksi üç. Şurada bir yerde yerine yazalım. A'da bir çıkıyor arkadaşlar.
Eksi bir mi bir mi? K eksi üç yazarsam artı üç beş bir. üç eksi iki. Evet, A'da bir. O zaman fx fonksiyonumu bir tamamını oluşturayım. Fx A bir mi? bir çarpı x eksi k. E, k eksi üç önüne de eksi geldi. Artı üç çarpı evet x artı bir çarpı x eksi iki geldi. Umarım bir hatamız yok. Tamam. Limit x sıfıra giderken e, kritik noktamı belirsiz yapıyor mu? Yok. Polinom fonksiyonu zaten. O zaman direkt yazarım. sıfır artı üç üç. sıfır artı bir bir. sıfır eksi iki eksi iki. Bunların çarpımından limit değeri gelir. Buna da eksi altı diye değer eksi altı diye buluyoruz. Ne diyoruz? Ceyhan. Trigonometrik ilişkileri kullanacağımız bir soru. A vermiş bir limit değeri. Tamam. B de vermiş bir limit değeri. Trigonometrik limit hesaplaması yapmış. Buna göre A bölü B'nin B A bölü B artı B bölü A nedir diye bana sormuş arkadaşlar. Şimdi orayı ne yapacağız? Şöyle yapalım. Şimdi bu bir zaten trigonometrik fonksiyonlar, tanjant ve kotanjanttan bahsetmiyorum. Dikkat edin. Sekant, kosekanttan da bahsetmiyorum. Sadece kosinüs ve sinüs polinom fonksiyonları, tanımsız yapan yoktur. Bir belirsizlik olmayacağına göre limit değeri direkt yazdığımda çıkar. A dediğim limit değeri ne yazı ne çıkacak? bir artı kosinüs m. Aynısı sinüs için de geçerli. B yazalım. Ee, sinüs B de pardon sinüs M de B'ymiş. A bölü B diyor. A bölü B. A bir artı kosinüs M bölü B sinüs M. Limit sorusunu trigonometriye uyarlamış. B sinüs M bölü A bir artı kosinüs M. Payda eşitleyelim arkadaşlar. Bunu bir artı kosinüs M ile bunu da sinüs M ile çarpalım. Şimdi bir artı kos M ile bir artı kos M'yi çarptığımı tam karesi. Birincinin karesi, birincinin ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi artı sin M sin M da sin kare M. Peki aşağıda nedir? Sinüs M ile bir artı kosinüs M'nin çarpımı. E aynı açının kosinüsün karesi ile sinüsünün karesi bir zaten. bir bir daha iki. Yani şurası ne oldu? Şöyle toplam diyeyim. iki artı iki kos M oldu. E iki parantezin adı aldım mı? iki parantezinde ne oldu? bir artı kosinüs M. Aşağıda ne var? Sinüs M çarpı sin M diyelim. bir artı kosinüs M. Cırt cırt. Cevabımız iki bölü sin M. E yok. Neden yok? iki çarpı tamam onu da yazalım. iki çarpı bir bölü sinüs M diye bunu yazabiliyorum ben. bir bölü sinüs M nedir? Kosekant M'dir. iki ile de çarptım mı? iki tane kosekant M olarak ben cevabımı buluyorum.
O zaman ne diyoruz? Cevabımız Denizli arkadaşlar. Şimdi ecü küçülmemiz gerekecek burada. Şöyle yapalım. Bana ne diyor? Koordinat sisteminde eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. A ve B farklı tam sayılar. Güzel. E ve bu iki limit değerinin toplamı beş olduğuna göre aşağıdaki limit değeri nedir arkadaşlar? Bir tam sayıya sağdan soldan yaklaşıyorsun. Limit değeri. Soldan birine de yaklaşıyorsun. Limit değeri. Peki. Hepsini bul. Tek tek bak, kolaylığını göreceksin. Mesela dörde sağdan ve soldan yaklaşmayı sırayla yazayım. Soldan yaklaşırsan eksi bir. Solda yazayım. Sağdan yaklaşırsan limit değeri iki. Hepsini tek tek yaz. Zaten dört tane bir nokta var. Çok zor olmayacak. Görmen kolay olur. Diğer değerler. üçe soldan yaklaşırsan eksi bir. Sağdan yaklaşırsan eksi bir. E iki de diğer noktaları tam bilemiyorum. Eksi bir bakın arada bir yer tam bilemiyorum ama ikiyi bilirim. ikiye soldan yaklaştım mı limit değeri görünüyor. üç. Sağdan yaklaştım mı iki. Diğerlerini bilmiyorum. Bir de kaldı bilebildiğim sadece bir tane nokta kaldı. O da eksi iki noktası. Eksi ikiye soldan yaklaşırsam eksi bir, sağdan yaklaşırsam da dört. Şimdi düşün. Birinin sağında şöyle sağları belirleyelim. Sağdan yaklaşmaları. Hepsinin sağdan yaklaşmaları. Birinin sağına yaklaşıyorsun. Diğerinin de soluna beş oluyor. Bak görüyorum mesela ne var? Buna soldan yaklaştım diyelim bak. Şuradan. Eksi ikiye soldan, ikiye soldan yaklaştım. E bunun ne oldu? ikiye soldan yaklaşınca değeri üç. E güzel. Burada sağdan yaklaştım. dörde sağdan yaklaştım değil mi? Onun da değeri ne? iki. Güzel. dörde sağdan yaklaştım. O zaman A bu olacak. Bu B. Neden? Diğeri olmuyor. Başka diğer ihtimal de var ama yok, o olmuyor. A dört sağdan yaklaştım mı? dörde sağdan yaklaştım mı limit değeri ne oluyor? dörde sağdan yaklaştım limit değeri iki. B'de iki oluyor. ikiye soldan yaklaştığın zaman limit değeri üç oluyor. Yani A dört B iki. A dört B iki ise burada yerine yazmam yeterli. Ne diyor? Çıkar limit x eksi ikiye giderken, eksi ikiye sağdan giderken fx. Eksi iki. Eksi iki sağdan giderken limit değeri ve buradan görünüyor. Bak. Eksi ikiye sağdan yaklaştım. Limit değeri dört olarak karşımıza çıkıyor. Ne diyoruz o zaman? Cevabımız Bursa. A B on dört, A C dört, A B tahta parçası önce C noktasından sonra da D noktasından kesilip üçgen elde ediliyor. B D beşe giderken, yani bu ne demektir biliyor musun? B D beş olduğunda bu alan ne olur? Çünkü değişkendir. Şimdi A C dört. Tamamı on dört olduğuna göre A B bura on. Şuraya M diyeyim. Bura on eksi M olmaz mı? Evet. Bakıyorum C D neresi? Bura M. D sarı yer on eksi M.
Burada kaldı dört. Şimdi bunun alanı ne olur? B D beş olunca diyor. Yani B D dediği uzunluk ne? Sarı yani. Bura beş olunca yani M beş olunca demek istiyor kısaca baba. M beş olursa bura beşgen, burada beş olur. Alan ne olur? İkizkenar üçgende tabanına, tabana indirilen yükseklik iki eş parçaya böler. iki, iki. Pisagor'dan bura kök yirmi bir bulunur. Alan nasıl bulunur? Taban. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Bu da iki kök yirmi bir olarak çıkıyor arkadaşlar. Ceyhan. Gelelim buna arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yorum yapabiliriz. Ne diyor? üç yazdım aşağı sıfır oluyor mu baba? Burada sıfır oluyor olması lazım ki limit gelsin. Demek ki üç yazdığımız sıfır oluyor. Yani f üç sıfır. Hakikaten de onu vermiş. Ekstra bir şey bu görmüyorum ben. Peki hemen gelelim buraya. Şimdi fx fonksiyonunun grafiğini oluşturalım. Baş katsayını bilmiyorum bak. Baş katsayıyı bilmiyorum. A deme sakın, burada A var, kafan ona gider. Bir kökü x artı iki çarpan olacak. Eksi iki görsün çift katlama. Teğet olduğu için böyle yapıyorum. X eksi üç. Tamam mı? Aşağıya bakıyorum. Bak dikkat et. Limit hesaplayacağım ilk önce. Aşağısı x artı beş çarpı x eksi üçtür. Bak bunu götürdüm ya. Limit artık hesaplayabilirim. üç yazdığımı tanımsız olmayacak artık. üçü yazarım yerine. üç yazdım mı üçün iki daha beş. beşin karesi yirmi beş. yirmi beş m bölü sekiz. Limit hesapladım. E, eksi yirmi beş bölü sekiz çıkıyor. Bu gider. Bu gider. M ne çıktı? Eksi bir. Ben o zaman bunu bulurum artık. Tam fx fonksiyonumu oluşturabilirim. Nasıl? Fx m eksi bir'de eksi bir çarpı x artı ikinin karesi eksi bir deme ya. Eksi katsayı yaz bak bırak işte. Eksi çarpı x eksi üç. A'yı soruyor. A nedir? Y eksenini kestiği nokta, noktanın ordinatıdır. E nasıl bulunuyordu? X yerine sıfır verilerek. sıfır ver. sıfır eksi çarpı sıfır verirsem ikinin karesi dört. sıfır verirsem eksi üç. Bunların çarpımından da on iki olarak sonucu buldum arkadaşlar. Ne diyoruz? sekiz C K. A ve P teğet noktaları olmak üzere koordinat düzleminde verilen falan fiş mekan doğrusuna birinci bölgede şekildeki gibi teğet olan O merkezli çemberin yarıçapı R'dir gibi hızlı bir okuyuş yaptım. Peki yarıçap ikiye yaklaşır iken falan fiş mekan limiti var. Buna göre A'nın değeri nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şurayı ben bir alayım. İşlem yapmak için kendime de şöyle afili bir alan açayım. Gerekebilir.
Niye böyle oldu bu? Tamam. Devam. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Yarıçap iki olduğunda. O zaman şöyle bir çıkarım yapabilirim. Geometrik birden fazla çözüm bunda mümkündür. Şöyle ama. Ben biliyorum ki geometrik bilgisi, işte geometri bilgisi burada karşıma çıkıyor. Merkezden teğete çizilen dikme e, merkez teğet değme noktasına diktir diyeyim. Öyle söyleyeyim daha doğrusu. Bir de merkezden dışarıdaki üçgenin merkezine e, dışında doğru bir noktaya çizilen doğru varsa teğet değme noktaları birbirine göre simetriktir. Yani açıortay yapar. Kısaca bura buranın katlanmışıdır diyebiliriz. Şimdi y'yi yalnız bırakırsam bu doğru nedir? sekiz x bölü on beş. Y'nin katsayısı bir iken x'in katsayısı eğim olmuyor mu? Bu eğim. Eğim sekiz bölü on beş. Eğim. Eğim nedir? Bir doğrunun x eksenine yaptığı pozitif açının tanjantı. Yani iki alfanın tanjantı. Tanjant iki alfa eğimi verecek. Bu da sekiz bölü on beş olacak arkadaşlar. Peki şimdi bundan sonra da neyi kullanayım? Şu bilgimi kullanayım. Artık mecburi yani uyuz bir şey biraz işlem yapmak ama tanjantın toplam formülünü kullanacağız. Tanjant alfa artı alfa gibi düşüneceksin bunu. Peki tanjant alfa artı alfa düşünürsem formülü neydi? iki tan alfa bölü bir eksi tan kare alfa eşittir sekiz bölü on beş. İşlem kolaylığı için şöyle yap. Tanjant alfaya bir m, m diye. O zaman buraya ne olur? Öyle dediğim zaman iki m bölü bir eksi m kare eşittir sekiz bölü on beş. Bunu yapmak zorundayız maalesef. sekiz eksi sekiz m kare eşittir otuz m. Hepsini bu tarafa atarım. sekiz m kare artı otuz m eksi sekiz eşittir sıfır. iki ile sadeleştiririm. dört m kare artı on beş m eksi dört. Şimdi dört m'ye m bunu çarpanları. Bunun da düzgün yapmaya çalışırsam. Eksi bire artı dört bunu çarpanları da bak on altı m eksi m bunu verir. Kökleri nedir o zaman? dört m eksi bir çarpanı var. M artı dört çarpanı var. M neydi? Bu doğrunun eğimiydi tanjant alfa. Buradan bir bölü dört, buradan eksi dört çıkar. X eksenine dar açı yapan bir açının doğru sağa yatıksa ne dedik? Eğimi pozitif. Bu olamaz o zaman. M bir bölü dört. Tanjant alfa bir bölü dört. Peki o zaman şöyle düşünelim. Tanjant alfa kalsın. Şimdi yarıçap ikiye giderken ona göre hesaplayacağız. Şurada A diyeyim. Bak şu üçgende tanjant alfayı bu. Karşısı iki, komşusu A. Bu zaten bir bölü dörde eşitmiş. Buradan da A'nın sekiz olduğu sonucuna varıyoruz. O zaman ne diyoruz? Cevabımız şöyle yapalım arkadaşlar. onuncu sorumuza geliyoruz. Şurayı temizleyelim ki soru üzerinde iyi çalışalım.
Gelelim arkadaşlar. Gelirse tabii. Şimdi soruya baktığımız zaman dikkat edelim. Parabol fonksiyonuna aittir. F fonksiyonu. Buna göre hangisinin limit değeri bir reel sayıdır? iki yazdım mı? sıfır çıkıyor. Buraya bakıyorum. F iki. F iki sıfır zaten. sıfır bölü sıfır belirsizliği mi? Tamam. Belirsiz, e, belirsizlik kalkıyor mu? Kalkar illa ki. O zaman limiti vardır. Nasıl kalkar? Yukarıda türevini al. F türev x. Aşağı türevini al bir. Yani bunun limiti f türev x. iki noktasında mı? Yaz baba, f türev ikidir. Tam değer, net değerini bilmene gerek yok. iki noktasından çizilen T Y T midir? O hiç önemli değil. Ee, o pozitiftir ama önemli olan reel sayı olup olmaması. Reel sayıdır. Buraya bakıyorum. Eksi iki yazdım payda sıfır. Yukarı yazdım mı? F eksi dört. E, f eksi dört de sıfır. sıfır bölü sıfır. Belirsizlik bulduktan sonra bir şekilde limitini hesaplayabiliyorum. Reel sayı çıkar. Bakıyorum. Eksi bir yazdım mı sıfır. Eksi bir yazdım mı f eksi iki. Ama eksi iki yazdım mı ne çıkıyor? Herhangi bir sayı. üç gibi, eksi iki gibi bir şey. sıfır. Bu tanımsızdır. Bundan reel sayı gelmez. Limit gelmez. O zaman hangisinin limiti bir reel sayı eşittir? bir ve iki diyoruz. Yani cevap Ceyhan. Görüşmek üzere.